Herkese selam, Pisili Tekke'ye hoş geldiniz. Takipçilerimden gelen istek üzerine küçük bir e, bahar dalı yapmaya karar verdim. E, bir yandan hızlandırılmış videoyu izleyelim, bir yandan da size nasıl yaptığımı anlatmaya çalışayım. Önce e, kabataslak şekiller belirledim. İşte eliptik, oval, nerede e, neyin durması gerektiğini açıklayacak şekilde. Daha sonra içeride içerilerine detayları görüyorum gördüğünüz gibi. Ben kalemi oldukça bastırarak kullandım ama siz bu kadar bastırmayın, kağıtta iz bırakır. Ben videoda çıksın diye bu kadar bastırarak kullandım. Zaten ileride de göreceksiniz. Ee, hamur silgiyle üstünden çizgileri yumuşatacağım. Sketch'i bitirdim. Rehber e, çizgileri lazım olmayanları tamamen sildim. Hamur silgiyle yumuşattım. E, bölge bölge ıslatıp ıslak üzerine ıslak tekniğini kullanarak e, gölge olması, o gölge olmasını istediğim, gölge olması gereken yerlere e, griler ekleyerek ve açık olmasını istediğim yeri ıslak temiz fırçayla e, süpürerek, sile, temizleyerek renkleri giriyorum. Bu arada sadece yaprakların üzerine şu anda gördüğünüz gibi ıslak üzerine ıslak yapmadım. Doğrudan kuru e, kağıdın üzerine ıslak fırçayla e, boyadım yaprakları. E, daha sonra çiçekler tamamen kurudu. İlk katı yıkadıktan sonra çiçeklerin kuru, kurumasını bekledim. Kuruduktan sonra üzerine detay giriyorum gördüğünüz gibi. Şu kıvrılma hissini vermek için içeride böyle daha eflatun, violet, Payne's Grey, e, pembe rengin adı neydi onu unuttum. O pembeyi üçünü karıştırarak kullandım. E, diğer tomurcuklara da gördüğünüz gibi detayı veriyorum. Şimdi bunların detayları bittikten sonra tamamen kurumasını bekleyeceğim. E, kuruduktan sonra da zemini parça parça ıslatarak olması gereken renk değerlerini gireceğim. Ee, bu arada e, dallarda referans fotoğrafta parça parça sarı ve böyle nasıl diyeyim daha yeşile kaçan e, boşluklar, açıklıklar vardı. O açıklıkları da farkındaysanız önce açık rengi boyadım. Daha sonra koyu rengi dalların üzerinden geçtim. Ee, bir şey daha söylemek istiyordum. Ne söyleyecektim? O söyleyeceğimi unuttum. Her neyse anlatmaya devam edeyim. Ee, kıl fırçamla içindeki o tomurcukların özlerinin olduğu böyle birkaç koyu renk çizgi çizdim. Ee, fotoğrafı paylaşacağım. Fotoğrafı da görürsünüz. Instagram üzerinden de bakarsınız inşallah. Ee, sonra daha sonra bittikten sonra guaj boyayla birkaç beyaz çizgi daha çizdim. Ee, tomurcukların olduğu yere. Nokta nokta e, tomurcukların üzerine siyah benekler bıraktım ve gördüğünüz gibi zemini parça parça ıslatıyorum. Bir kere de ıslatmayın. Her tarafı aynı anda boyamaya yetiştiremezsiniz. Kağıdım benim Canson Montval. Ee, Canson Montval kağıt pamuk kadar performans göstermese de selüloz bir malzeme olduğu için e, yine de bana istediğim cevabı veriyor bu tip resimlerde. Gördüğünüz gibi parça parça ıslattım. Olması gereken yere olması gereken rengi sürdüm.
Ee, ve kurumasını bekleyeceğim. Bu resmin bu kadar. Anlatmak istediklerim de bu kadardı bu resimle ilgili. Ee, ha, en son kenarlarına şu an yapıyorum gördüğünüz gibi, tamamına bir çerçeve çizmek değil de hani böyle daha belirgin olsun diye yer yer koyuluk giriyorum. Son rötuşları yapıyorum. Eğer siz de denemek isterseniz lütfen beni etiketleyin. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.